Göklerde kartal gibiydim. Kanatlarımdan vuruldum. Mor çiçekli dal gibiydim. Bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı, yar olmadı bana devir. Her günüm, her günüm bir başka zehir. Hapishanelerde demir, parmaklıklara sarıldım. Coşkundum, coşkundum pınarlar gibi. Sarhoştum rüzgarlar gibi. İhtiyar çınarlar gibi. Bir gün içinde devrildim. Ekmeğim bahtımdan katı, bahtım düşmanımdan kötü. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Kimseye, kimseye soramadığım, doyunca saramadığım, görmesem, görmesem duramadığım, nazlı yarimden ayrıldım. Nazlı yarimden ayrıldım. Ey gönül, kuşa benzerdin. Kafesler sana dar gelir. Bir yerde durmaz gezerdin. Hapislik sana zor gelir. Ey gönül, acayip huyun, boğazından geçmez tayın, acır testideki suyun. Aklına, aklına nazlı yar gelir. Gözlerin uzağa bakar. Kimden ne beklediğin var? Yar semtinden gelen rüzgar, seni unuttu, seni unuttu der gelir. Bakmazsa senin yüzüne, çok görme, çok görme elin kızını. Dışarıda serbest gezene, hapiste yatan hor gelir.
Ayağında gezen itler başının üstünden atlar. Hapse düşen yiğitler, yari dışarıda kor gelir. Yari dışarıda kor gelir.